Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Apple'ın çift lensli kamera, bir dizi renk seçeneği ve abilerine kıyasla daha düşük fiyatla gelmiş ve piyasada olan iki yaşındaki iPhone modeli iPhone on biri iki bin yirmi bir yılında hala alabilir misiniz, alınmaya değer mi? Bundan bahsedeceğim. Şimdi detaylar gelsin. Bu arada alınabilir. En baştan da bunu söyleyeyim. Videoda zaten detaylı olarak anlatacağım. Merak etmeyin. Arkadaşlar videoya geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi detayları, belki de bildiğiniz detayları şimdi size aktarmaya çalışacağım.
It sound right, boy.
Şimdi Apple iPhone on biri Eylül iki bin on dokuzda tanıttı arkadaşlar ve iki yıl sonra Apple'ın amiral gemisi serisi, yani günümüzdeki amiral gemisi serisi artık iPhone on üç, on üç Pro, on üç mini ve on üç Pro Max'ten oluşsa da iPhone on bir hala daha düşük maliyetli bir seçenek olarak satılmaya devam ediyor ve piyasada yer alıyor. Türkiye'de de altmış dört gigabaytlık modelini sekiz bin T L'ye satın alabiliyorsunuz. Hatta bazı online mağazalarda bu fiyat daha da düşebiliyor. Evet, günümüzde artık Apple'ın amiral gemisi serisi on üç ailesi olsa da pek çoğunuzun hani bunu satın almaya bütçesi yetmeyebilir. Haklısınız da, ancak iPhone on bir, on bir Pro ve on bir Pro Max de size şu anda onu satın almanız için bazı güçlü nedenler sunuyor. Peki bunlar neler? iPhone on bir ailesi aslında dönemin amiral gemileri olan iPhone X S, X S Max ve X R'ın yerini almıştı veya on R öyle de diyenler var. iPhone on bir, iPhone X R'ın doğrudan halefi arkadaşlar. altı nokta bir inçlik ekrana, A on üç Bionic işlemciye, renkli tasarıma ve çok sayıda depolama alanına sahipti. Ki hala da piyasada. Çok fazla para harcamadan daha yeni bir iPhone modeli istiyorsanız bu göz önünde bulundurmanız gereken bir seçenek iPhone on bir modeli. on bir Pro ve on bir Pro Max serinin en üst modelleri, ki yani o serinin en üst modeli ve on bire göre daha yüksek güçle gelmişlerdi. Tabii ki bu yükseltmeler bir maliyeti de beraberinde getiriyor. Şimdi on bir Pro ve Pro Max tabii ki de on birden daha pahalı. iPhone on bir yine çıktığı dönemde iPhone X R'ın yerini aldı dedik ve Apple'ın sıvı Retina H D ekran dediği altı nokta bir inç L C D ekrana sahip. Bu ekran üç yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğuyla bin yedi yüz doksan iki sekiz yüz yirmi sekiz çözünürlüğe, bin dört yüz bir kontrast oranına, altı yüz yirmi beş nit maksimum parlaklığa, beyaz dengesini ortam aydınlatmasına göre ayarlamak için True Tone desteğine ve gerçeğe yakın renkler için geniş renk desteği sunuyor. Bunlara sahip. Buradaki geniş ekran dizi ve filmler izlemeyi, oyun oynamayı veya işte işlerini telefondan halletmeyi sevenler için hala mükemmel bir yapıda. Görüntüleme açıları da iyi ve hani buradaki ekranı açık havada da rahatlıkla okuyabilir ve görebilirsiniz. Ama hani daha iyi ekranlı bir şey arıyorum derseniz, daha iyi ekranlı hangi model var derseniz on bir Pro'nun Super Retina X D R'ı derim. Hani o aile içerisinde. Buradaki ekran on birdekinden daha parlak, tonlarca piksel içeriyor ve kendisinden önceki tüm iPhone ekranlarından daha fazla renk doğruluğu sağlıyor. Bu arada hani daha iyi ekran dediğim mevzu aslında iPhone on bir ailesi için geçerli. Yani on iki veya on üç ailesini buraya katmıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Genelde bu konu, yani bu videoda on bir ailesi ve X R ailesi üzerinden anlatacağım on biri. Kendisinden önceki iPhone X R ve diğer yeni iPhone modelleri gibi iPhone on birde üç D Touch'ı içermiyor ki bu yeni modellerde de yok. Bunun yerine Haptic Touch kullanıyor. Haptic Touch iOS genelinde destekleniyor ancak Apple'ın daha önce desteklediği üç D Touch özelliğinin basınç duyarlılığından yoksun. Peki tasarım açısından neler söyleyebiliriz ki şöyle, tasarım açısından iPhone on bir altı farklı renkte sunulan cam bir gövdeye sahip. Bunlar arasında hangi renk var derseniz beyaz, siyah, sarı, Product Red yani kırmızı, mor ve yeşil var. Özellikle ben o yeşil rengini epey sevmiştim o ailede. Öte yandan iPhone on bir kendisinden önceki iPhone X R'dan çok farklı da görünmüyor. Ancak iPhone on birin tanıtımı sırasında Apple o sırada bir akıllı telefonda bulunan en sert camdan yapıldığını ve geliştirilmiş su geçirmezlik yani I P altmış sekiz sunduğunu söylemişti. Yani cihaz otuz dakika ve iki metreye kadar suya dayanıklı. Şimdi bu değer iPhone X R'a göre aslında iki kat daha fazla, yani iki kat daha derine sokabiliyorsunuz telefonu. Tabi bu durum genel dayanıklılığı arttırdığı için iPhone'larda bir standart haline de geldi. Çoğu zaten bu on iki on üçte de aynı standartı gördük. Telefonunuzu plaja veya havuza götürmeyi seviyorsanız bu mükemmel bir özellik. Tamam, size huzur verecek, yani aklınız telefonunuzda kalmayacak. Yine de yeni iPhone'unuzu yani iPhone on biri dalışa götürmenizi önermem alırsanız. Yani hiçbir şekilde suya sokmayın. Bu on iki için de geçerli, on üç için de geçerli. iPhone on bir modellerinde düşme hasarını önlemeye yardımcı olan daha güçlü yeni bir cam kullanıldı dedik. Kullandığım süre içerisinde de cihazı birkaç kez elimden düşürmüştüm ben iPhone on biri ve sorun yaşamadım. Kılıfsız yere düşürdüm hatta. Hala sağlamdı, yani herhangi bir sorun da yaşamadım. Telefonunuzda kulaklık olmadan müzik dinlemeyi veya içerik izlemeyi seviyorsanız dizi, film vesaire iPhone on bir satın almayı yine düşünebilirsiniz. Bu anlamda da size yardımcı olacaktır. Uzamsal ses daha sürükleyici bir ses deneyimi sunuyor ve Dolby Atmos ile bu destekleniyor. Bunlar dizi izlerken veya oyun oynarken mükemmel ses için kulaklık kullanmak veya işte cihazınızı bir Bluetooth hoparlöre bağlamak istemediğinizde sahip olmanız gereken harika özellikler. Ses eski iPhone modellerinde olduğu gibi yine burada da yüksek ve net. Bunda da kuşkunuz olmasın. Apple'ın en yeni iPhone'larıyla boy ölçüşemese de iPhone on birdeki kamera sistemi onu X R'dan ayırmıştı ki hala da ayırıyor ve Apple önceki yani iPhone on birden önceki tek lensli kameraya göre bir, e, gelişme olan çift lensli kamerayı burada kullanmıştı. Kamera kurulumunda standart geniş açılı ve yüz yirmi derecelik görüş alanına sahip ultra geniş açılı lensler bulunuyor. Apple'ın Pro ve Pro Max telefonlarının aksine iPhone on birde telefoto kamera lensi ne yazık ki yok arkadaşlar. Apple ultra geniş açılı lensin standart geniş lensten dört kat daha fazla sahne yakaladığını ve bu sayede manzara fotoğrafları, mimari görüntüler, dar çekimler ve daha fazlası için ideal olduğunu söylüyor. Öyle mi derseniz deneyimlerime göre öyle de arkadaşlar. Her iki kamerada insanlar, evcil hayvanlar, nesneler ve daha fazlası için portre modunu etkinleştirmek için birlikte çalışabiliyor. Yani portre modunda hayvanı da insanı da bitki de çekebiliyorsunuz. iPhone X R portre modunda sadece kişileri algılayabiliyordu. Bunu da unutmayın. Kamera tarafında daha kapsayıcı bir deneyim için ultra geniş açılı kamerayı kullanabilir ya da iki x optik yakınlaştırma veya beş x'e kadar dijital yakınlaştırmayı kullanabilirsiniz. Apple, Google Pixel cihazlarındaki gece görüşü moduna benzer şekilde düşük aydınlatma koşullarında canlı ve net kareler, fotoğraflar çekmeniz için buraya gece modu da ekledi. Gece modu da epey kullanışlı arkadaşlar burada. Özellikle böyle hani düşük ışıkta çekim yapmayı seviyorsanız bu mod epey işinize yarayacaktır. Hani böyle evet grenlenme biraz oluyor, puslu görüntüler biraz oluyor ama yine burada iPhone kalitesini fark ediyorsunuz. Yine kamera alanında akıllı H D R gelişmiş vurgu ve gölge ayrıntılarıyla daha doğal görünen görüntüler yakalamak için makine öğreniminden yararlanıyor ve iOS on üç nokta ikide Apple fotoğrafların piksel piksel işlenmesi için gelişmiş makine öğrenimi tekniklerini kullanan Deep Fusion özelliğini burada kullanıma sunmuştu. Sonuç olarak iPhone on bir X R'a göre çok daha gelişmiş fotoğraf yetenekleri sundu ve sunmaya devam ediyor ve iki yıl sonra da yani günümüzde yetenekli bir fotoğraf makinesi olarak kaldı ve kalmaya da devam ediyor. Ben o iPhone on bir kamerasını kullandığım süre boyunca hiç pişmanlık yaşamadım. Tek pişmanlığım şuydu: telefoto lens yoktu. Onu da niye aradım? Detay çekerken bazen ürünlere yakın girmem gerekiyordu detay çekmek için. O evet benim aradığım bir özellikti iPhone on birde ama dediğim gibi onun dışında da hani memnun kalmayacağınız bir şey olacağını düşünmüyorum. Fotoğraf konusunu iyi hoş toparladık bir şekilde. Peki video alanında iPhone on bir bizlere neler sunuyordu? Hani bir vloggersanız veya iPhone on bir ile bir video çekecekseniz neler yapabilirsiniz? Genişletilmiş dinamik aralığa sahip dört K video kaydı yirmi dört, otuz ve altmış F P S'te mevcut burada. iPhone on birdeki kameraların her ikisi de video kaydı için kullanılabiliyor ve basit bir dokunuşla bunun arasında canlı geçişler yapabilirsiniz. Bu kamerayla vloglar çekebilir, sunumlar çekebilir, ürün tanıtımları çekebilirsiniz herhangi bir kuşku olmadan. Hatta Filmic Pro uygulamasını satın alın. Onlarla da daha profesyonel ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu anlamda size hem iPhone on bir hem de Filmic Pro yardımcı olabilir. Öne bakan True Depth kamera sistemi de güncellendi tabii ki de iPhone on birde. on iki megapiksel kamera Face I D anlamında eski modellere göre yüzde otuza yakın daha hızlı çalışıyor. yüz yirmi F P S ağır çekim video desteğiyle öz çekimler de çekebilirsiniz burada. Diğer bir deyişle slow filler çekmenize olanak tanıyor iPhone on bir. True Depth kamera daha doğal görünen fotoğraflar için akıllı H D R de destekliyor ve altmış F P S'te dört K video kaydedebiliyor. Dedim ya, vloglar için kullanabilir misiniz? Tabii ki de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki güç anlamında neler var? Şimdi iPhone on birin içinde üçüncü nesil Neural Engine ile birlikte A on üç Bionic çip var. A on üç Bionic A on ikiden yüzde yirmi daha hızlı C P U ve G P U ile gelmişti. A on üçteki makine öğrenimi hızlandırıcıları C P U'nun saniyede bir trilyondan fazla işlem sunmasına izin veriyordu. Tamam, hani bunları söyledik ama totalde ne yani, ne yapabilir bu? Şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Yani bu cihazın performansı size işte Call of Duty, P U B G, Fortnite veya işte diğer yüksek kalite üç A oyunları oynamanıza, mobil oyunları oynamanıza izin veriyor herhangi bir sıkıntı olmadan. Video kurgulayabilir misiniz? Tabii ki de LumaFusion'dan, iMovie'den, CapCut'tan bu cihazda hala hızlı bir şekilde videoları kurgulayıp render alabilirsiniz. Şöyle ki iPhone on bir serisini piyasaya sunulduğu andan itibaren yaklaşık bir buçuk yıl boyunca sürekli kullandım ve içerik tüketirken, oyun oynarken, ana ekranda dolaşırken veya uygulamaları açıp kapatırken herhangi bir yavaşlama fark etmedim. Uygulamalar arası atlarken de herhangi bir sıkıntı yoktu. Tamam, performansı değil. Peki pil ömrü nasıldı? Pil ömrü söz konusu olduğunda iPhone on bir iPhone X R'dan bir saat daha uzun ömürlü. Yani bir saat daha fazla e, ömür sunuyor size. on yedi saate kadar video ve altmış beş saate kadar ses oynatmayı destekliyor. Bu pil çeşitli uygulamaları kullanırken, e-posta gönderirken, arama yaparken, içerik izlerken ve oyun oynarken iPhone on bir ile tam ve verimli bir gün geçirebilirsiniz. Yani bu pil size bir gün rahatlıkla dayanabiliyor. Hızlı şarj mevcut mu? Evet, ancak iPhone on bir yalnızca U S B C Lightning kablo ile birlikte geliyor ve bu nedenle hızlı şarj için ekstra ekipman satın almanız gerekiyor. Bu hızlı şarj desteği cihazı U S B C'den Lightning'e kabloyla on sekiz watt adaptöre bağladığınızda otuz dakikada yüzde elliye kadar şarj olmasını sağlıyor. Bunlar iPhone on birin kutusuna dahil değil arkadaşlar. Bu nedenle kendi başınıza bir adaptör ve kablo satın almanız gerekiyor. Ekstra bir masraf yapmanız lazım. Neyse ki günümüzde daha uygun fiyatlı hale geldi bunlar. MagSafe ise iPhone on bir ailesinde ne yazık ki yok. Cihaz kablosuz şarj işlevini desteklemesi için cam gövdeye sahip. Apple birçok Android telefonlarda da bulunan Q I kablosuz şarj standını burada kullanıyor. Bu da iPhone on birin herhangi bir Q I sertifikalı endüktif şarj cihazıyla kablosuz olarak şarj olabileceği anlamına geliyor. Hani burada da herhangi bir sıkıntı yok. iPhone on bir yedi buçuk ve beş watt kablosuz şarj aksesuarlarıyla birlikte çalışabiliyor arkadaşlar bu arada. Dolayısıyla bir iş arkadaşı arıyorsanız kendinize gün içerisinde hani destek olacak, yardımcı olacak ve iPhone on iki serisiyle de ilgilenmiyorsanız veya bütçeniz yetmiyorsa göz önünde bulundurmanız gereken ilk iPhone modeli on bir serisi iPhone on bir diyebilirim özellikle. Gelelim yazılıma. Bir sonraki iPhone'unuzu uzun süre saklamayı, kullanmayı planlıyorsanız daha yeni bir model kullanmayı, satın almayı düşünebilirsiniz. Hani bu tamam. Telefonunuzu yükseltmek için genellikle üç, dört hatta beş yıl bekleyen biriyseniz iPhone on bir serisinin bir ton çekiciliği var. Yani hani sizi iki yıl, üç yıl veya dört yıl boyunca kullandığınızda pişman etmeyecektir. Günümüzde hala iPhone altı, iPhone yedi kullananlar var arkadaşlar. Apple web sitesinde bunun reklamını yapmıyor ancak iPhone on bir, on bir Pro ve on bir Pro Max önümüzdeki yıllarda yazılım desteği almaya hala devam edecek. Zaten şirket genellikle iPhone'larını dört ila beş yıl boyunca yeni yazılımlarla güncel tutuyor. Yazılım desteği yeni özelliklere sahip büyük işletim sistemi yükseltmelerini, ayrıca potansiyel açıklar için sürekli hata düzeltmeleri ve güvenlik yamaları akışını içeriyor. Daha eski ve daha uygun fiyatlı bir iPhone satın almak size ilk başta cazip gelse de bu cihazlar için yazılım desteği çok daha erken sona erecek arkadaşlar. Apple mesela iOS on üçü iPhone altı, altı Plus veya beş S'e sunmadı, getirmedi ve hiçbiri iOS on dörte yükseltilemedi ne yazık ki ve iOS on beşi de alamayacaklar. Apple'ın iPhone on bir modellerinde bulunan güçlü donanım, telefonunuzun Apple'ın yakında çıkacak işletim sistemlerinin sağlam sürümlerini almasını sağlıyor. Bu anlamda da herhangi bir kuşkunuz olmasın. Yani dediğim gibi çok geriye de gitmemek lazım. Eski telefonlar donanım sınırlamaları nedeniyle bazen yeni özellikleri kaçırabiliyor. Hani bu da bilginiz dahilinde olsun. Bağlantı konusunda iPhone on bir gigabit sınıfı L T E özelliğine sahip Intel modem çip ile donatıldı. E, bu iPhone X R'daki L T E Advanced'e göre bir gelişme, ancak daha yeni iPhone modellerinde bulunan L T E hatta beş G yetenekleri kadar iyi değil. iPhone on bir seyahat ederken kullanışlı olan otuz L T E bandına kadar destek sunabiliyor. Ancak iki bin yirmi model iPhone serisine eklenen beş G desteği iPhone on birde yok arkadaşlar. Yani iPhone on bir beş G ağlarına bağlanamıyor ve dört G L T E ağlarıyla sınırlı. Şu da var, hani zaten ülkemizde beş G yok ama beş G'ye yatırımlar yapılıyor. Hani geleceğe yönelik olması iPhone'unuzun iyi bir şey. dört G teknolojisi beş G'nin yanında yıllarca kullanılmaya da devam edecek. Bunu da unutmayın ve iPhone on bir beş G destekli iPhone'lar mevcutken bile çalışacak. Yani hiçbir kuşkunuz olmasın. Peki N F C desteği var mı derseniz evet var. Bir uygulamayı açmaya gerek kalmadan N F C etiketlerini tarayarak, kullanarak yine işlem yapabiliyorsunuz. O halde sonuca bağlayacak olursam iPhone on bir günümüzde hala sağlam ve iyi bir telefon. Kuşkunuz olmasın. iPhone on iki piyasaya sürülmeden bir yıl boyunca piyasanın hakimi zaten iPhone on bir olmuştu. Ve şu anda da iPhone on bir muhtemelen iyi bir akıllı telefonda ihtiyaç duyacağınız hemen hemen her şeye sahip ve bunları size sunabiliyor. İyi fotoğraflar, sağlam videolar, kaliteli ağır çekimler kaydedebilir ve en sevdiğiniz animojileri kullanarak sohbetler edebilirsiniz. iPhone on bir ile uzun bir pil ömrüne de sahip olabilirsiniz. Fotoğrafları ve videoları kolayca ve doğru bir şekilde düzenleyebileceğiniz, doğru renklere sahip olabileceğiniz bir ekranınız da var. Satın alırken ödediğiniz paraya değiyor mu derseniz kesinlikle değiyor arkadaşlar. Neredeyse tüm isteklerinizi karşılıyor ve sizinle bir süre, belki de yıllar boyunca ayakta kalabilir. Ama şu da var. iPhone on iki serisi sizi heyecanlandırmıyorsa veya daha küçük çentik ve yüz yirmi hertz ekran yenileme gibi özelliklerle ilgileniyorsanız, tabii bütçeniz de varsa iPhone on üç serisinden bir telefonu satın alabilirsiniz. Burada tamamen sizin seçiminize kalmış. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince iki bin yirmi bir yılı için iPhone on biri değerlendirmeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Pek çok soru geliyordu bu konu hakkında zaten. Merak ettiğiniz başka konu veya konular varsa yine alt tarafta yorumlarda buluşalım. Cevaplamaya da çalışırım. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound. Sound. Sound.